Evet, az önce de ifade ettiğimiz gibi meclis basın odasında açıklamalarımızda da değindiğimiz gibi Siyonist vahşet her geçen gün şiddetini arttırıyor. Daha dün akşam onlarca, yüzlerce noktaya bombalarla saldırılar gerçekleştirildi ve yüzlerce sivil maalesef hayatını kaybetti, şehit oldu. Biz ülkemizde de Filistin davasının yeteri kadar sahiplenmesi için, insanımızın gönlünden geçenin diline de yansıması için özellikle siyasi aktörleri bu anlamda biraz harekete geçirmek istiyoruz. Evet, ülkede görebildiğimiz kadarıyla çok ciddi bir duyarlılık var. Ama bu duyarlılığın biraz daha gün yüzüne çıkarılması ve bütün dünyaya örneklik teşkil edecek bir seviyede olması gerektiğine inanıyoruz. Sayın Genel Başkanımız dün akşam Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ardından Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi ve Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'la bu konuyu görüştü. Bugün saat 12.30'da Saadet Partisi Genel Merkezi'ni, 13.30'da Gelecek Partisi Genel Merkezi'ni ziyaret edecek Sayın Genel Başkanımız. Özellikle Filistin konusunda neler yapılabileceği hususunda görüş alışverişinde bulunacak. Muhtemelen bugün Genel Kurul'da da Saadet ve Gelecek Partisi gruplarının grup önerisi olarak Filistin'e yönelik zulümlerin ve saldırılarının konu edileceği bir görüşme önerisi gündeme gelecek. İnşallah bizler de bu görüşme önerisine desteğimizi sunacağız. Ama sadece mecliste, genel kurulda yapılacak görüşmeler değil, daha farklı bu konuyu gündeme getirecek ve hükümetin de bazı somut adımlar atmasını ve uluslararası sistemi harekete geçirmesi hususunda teşvik edici olarak neler yapılabileceği hususunda bir dizi görüşmeler gerçekleştirilecek. İnşallah diyoruz ki bu görüşme trafiği bütün siyasi partilerimizi de kapsayacak bir çalışmaya dönüşsün. Zira Filistin davası sadece Filistinli kardeşlerimizin davası değil, hepimizin davasıdır. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın kutsiyetini savunan kardeşlerimizi savunmak bizim de boynumuzun borcudur. Elbette ki çağrımız bütün milletimizedir. Burada resmi, sivil, siyasi, ekonomik, kültürel ne kadar aktör varsa bu işin içerisine girmelidir. Bunun için üzerimize düşeni inşallah yapacağız. Önümüzdeki dönemde neler yapabileceğimizi, en azından siyasi partiler itibariyle hangi çalışmaları beraber yürütebileceğimizi, birbirimize hangi konularda destek vereceğimizi müzakere ettikten sonra önümüze bir yol haritası koyacağız ve işin sivil toplum örgütleri ayağıyla, işin basın ayağıyla, işin kültürel boyutuyla, bütün vecesiyle bu konunun daha fazla gündeme taşınabilmesi ve netice itibariyle siyonist işgalcilerin işgal ettikleri topraklardan ve Mescid-i Aksa'dan def edilmesi için elimizden gelen bütün gayreti gösterme konusunda inşallah bir irademiz var. Bu irademizi de paydaşlarımızı da arttırarak daha da yükseltmek istiyoruz inşallah. Evet, destek verenleri Kalbi Filistin'e atanları istisna tutarak genel itibariyle İslam coğrafyasında İslam ülkelerinin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmediğini hepimiz biliyoruz. Bu bizim bir utancımız. Biz de istiyoruz ki bu utançtan bir an önce kurtulalım. Şimdi geçmişte Mossad'ı her şeyi bilen bir örgüt olarak görüp gösterenler, siyonist işgalciyi her türlü teknolojiye sahip bir organizasyon gibi bize yutturmaya çalışanlar, Aksa Tufanı Harekatı'nda nasıl bir hezimete uğratıldıklarını gördüler. Dolayısıyla karşımızda aslında kağıttan bir kaplan var. Bunun için, bununla mücadele için tek eksiğimiz irademizdir. Bu iradeyi oluşturduğumuz takdirde ben inanıyorum ki bugün siyonist rejim kaçacak delik arayacaktır. Ama her zaman olduğu gibi şunu da ifade etmek lazım. Özellikle Siyonistler Müslümanların dağınıklığından, birlik ve beraberlik içerisinde olmamalarından, vahdette bir arada olmamalarından güç alıyorlar. Ve Müslümanlar dağınık olduğu sürece Şiisiyle, Sünnisiyle, Arabıyla, Farsıyla, Türküyle, Kürdüyle, Doğulusuyla, Batılısıyla bütün Müslümanların yegane ortak paydası bugün itibariyle Mescid-i Aksa'dır. Bunda bile ittifak edip bir mücadele içerisinde girilemiyorsa bu bizim ayıbımızdır. Bu ayıptan bir an önce kurtulmamız gerekiyor.